Sakın bağırayım deme. Gerçi bağırsan da burada kimse duymaz ya.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Böyle bir şeye nasıl cesaret edersin? Eğer bu yaptığını Erdinç Bey'e söylersem olacakları çok iyi biliyorsun.
Hiçbir şey yapamazsın Pelin Hanım. Merak etme, sana zarar vermeyeceğim.
Söyle, kaç para istiyorsun?
Ben paramı aldım Pelin Hanım. Geçen sefer senin için çalışıyordum. Bu kez de başkası için çalışıyorum.
Kimmiş o?
Onu sana söyleyemem. Zaten derdim seninle değil. Ortağın Kerim Bey'le.
Kerim Bey'le mi? Onun bu işle ne ilgisi var?
Anlaşılan düşmanı çok. Sizdeki senetleri istiyorlar.
Olmaz. Asla olmaz. Senetleri vermem.
Öyle bir seçeneğiniz yok Pelin Hanım. Eğer senetleri vermezsen sen de ben de yanarız.
Nasıl yani?
Sizin Neriman'ı öldürtmek için beni tuttuğunuzu biliyorlar. Eğer senetleri vermezsek ihbar edecekler.
Yalan söylüyorsun.
Hayır. Seninle beraber beni de hapse yollayacaklar. Hadi ben hapishanede bir şekilde başımın çaresine baktım. Peki senin gibi bir hanımefendi öyle bir yerde ne kadar dayanır?
Selim Bey?
Nihayet gelebildin. Şayka, seninle konuşmak istediğim çok önemli şeyler var. Ben bu aralar çok düşündüm. Yani seni düşündüm. Hiç aklımdan çıkmıyorsun. Şu anda bunları niye söyledim bilmiyorum ama... Ama ben seni istiyorum Şayka. Ben özür dilerim. Bunu yapmak istemezdim.
Lütfen. Aksine ben bunları söylemenize çok memnun oldum. Açıkçası uzun zamandır bunu bekliyordum.
Burası mı?
Burayı tarif etti.
İş tamam. İnci.
Senin ne işin var burada?
İnsan bir merhaba der İnci. Hiç sana yakışıyor mu? Ee, nasıl bugün bakalım?
Hemen git buradan. Hemen.
Seninle konuşmadan hiçbir yere gitmem İnci. Söyleyeceklerimi dinlemen lazım.
Konuşacak hiçbir şey yok. Git buradan Nadir, git.
Yok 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 yok, böyle kestirip atamazsın hemen. Dedim ya, anlatacaklarımı dinlemen şart.
Ne söylersen söyle. Ne konuşursan konuş. Macit senin oğlun değil. Anlıyor musun beni? Macit senin oğlun değil. Bunu kafana sok.
Söylediklerine sen de inanmıyorsun ya. Neyse. Bak İnci, ben her şeyi biliyorum, tamam mı? Macit'in benim çocuğum olduğunu da biliyorum. İnci.
Bırak. Neriman. Otursana. Ne oldu? Niye bakıyorsun öyle?
Size bakıyorum İnci Hanım. Bir zamanlar bana dürüstlük dersi veren o büyük İnci Arcıoğlu'na bakıyorum. O adam gerçekten Macit'in babası mı? O adamın söyledikleri doğru mu İnci Hanım?
Pelin iyisin değil mi? İyisin değil mi Pelin? İyiyim Duygu, bir şeyim yok. Çok korktum senin için. O yüzden mi Bora'yla geldin? O adamın burada ne işi var? Sen aradığında biz birlikteydik. O da yardım edeyim deyince ben ne yapacağımı bilemedim. Aferin Duygu. Sana yalnız gel dedim. Elin adamının bunları görmesine sence gerek var mıydı? Kusura bakma Pelin. Ablamı kaçırıp her gün fidye istemiyorlar benden. Ne yapacağımı bilemedim. Sadece söylediklerimi yapman yeterliydi Duygu. Bak söylemeyeyim diyorum ama. Bu adam peşinde tahmin ettiğim sebep yüzünden musallat oldu değil mi? Ne sebebinden bahsediyorsun sen? Bana aptal muamelesi yapma Pelin. Ben bu adamı daha önce de gördüm. Bunların konuşmanın sırası değil Duygu. Artık sus.
Pelin Hanım, iyisiniz değil mi? Bir şeyiniz yok ya.
İyiyim, bir şeyim yok. Sadece bir an önce buradan gitmek istiyorum.
Bence hemen polise gitmemiz gerekiyor.
Hayır, tabii ki gitmiyoruz polise. Pelin? Konu kapanmıştır. Artık lütfen gidebilir miyiz?
Bakın üzerime vazife değil ama bence...
Bence de üzerinize vazife değil Bora Bey. Zaten bu konuya haddinden fazla bulaşmak zorunda kaldınız. Şimdi lütfen bizi eve bırakın ve sonrasında da karışmayın.
Nasıl isterseniz. Buyurun gidelim.